TÜRKİYE'NİN en büyük elma üreticisi Hindistan'a açılıyor. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karem haber sitesinde.
Yeter ki hava almasın, tepeleyeceğiz zaten daha.
TÜRKİYE'NİN en büyük elma üreticisi olan şirket Hindistan'a açılıyor. Şirketin yönetim kurulu başkanı Seyda Ertuğ, Uzak Doğu ülkeleri, Afrika, Hindistan, Rusya ve Dubai'ye yüzde elli beş ila altmış civarında bir ihracatları olduğunu ve Hindistan'a büyük bir bahçe kuracaklarını söyledi.
Hı hı. Tamam. Ee, burada da şekil vermemiz lazım artık.
Karaman'ın Akçaşehir beldesinde altı bin dekar alana kurulu olan Avrupa'nın ve TÜRKİYE'NİN en büyük tek parça elma bahçesine İtalya'dan getirilen yetmiş üç bin adet Şini Koret Gala cinsi elma fidanı Karaman Valisi Mehmet Alpaslan Işık, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Mustafa Çetinkaya, İl Tarım ve Orman Müdürü Yusuf Şahinbaş ve Ziraat Odası Başkanı Mehmet Bayram'ın katıldığı törenle dikildi.
Ee, bunlar dolgu fidanlar. Buraya daha erken geçecek. Alması demek fark etmiyor. Bunlar biraz beş gün sonra, bir hafta sonra
Yılda otuz bin tonun üzerinde elma üretiminin gerçekleştiği bahçede son dikilen fidanlarla birlikte ağaç sayısı bir milyon yedi yüz elli binden bir milyon sekiz yüz yirmi dört bine ulaştı. Ziraat mühendisleriyle birlikte beş yüze yakın işçinin çalıştığı bahçede yüz traktörle hasat yapılıyor. Fidan dikiminin ardından Engin Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Seyda Ertuğ, Vali Işık ve beraberindekilere çiçek açan elma bahçesini gezdirerek bilgiler verdi.
Hı hı. Tamam. Ee, burada da şekil
Engin Tarım, e, TÜRKİYE'NİN en büyük e, elma bahçelerinin sahibidir. Toplam sekiz bin beş yüz dekar yerimiz vardır. Bunun bin beş yüz dekarı e, Tekirdağ, Sarılar, Çorlu Sarılar'dadır. Toplam büyüklüğümüz bu yeni yatırımları yapmadan önce iki milyon üç yüz bin ağaçtı. Bu sene diktiklerimizle beraber iki milyon dört yüz bin civarında bir ağacımız olacak. Aynı zamanda Engin Tarım birçok yere ihracat yapmaktadır. E, Uzak Doğu, Afrika, Hindistan, Avrupa'da Rusya, buraların her Dubai, buralara yaklaşık yüzde elli beş altmış civarında bir ihracatımız var. Ve yeni bir ortaklık yaptık. Bence önemli, onu biraz bahsedeyim. Hintlilerle bir joint venture yaptık. Amacımız da Engin Tarım'ın büyüklüğü e, kadar Hindistan'da bir üretim yapmak. Orada da hedef olarak elli bin ton diye belirledik. Şu anda Engin Tarım geçen sene itibariyle otuz bin tonları geçti. Yaptığımız yatırımlar şu anda ekilmiş durumda, büyümekte. üç sene içinde elli beş bin ton olacak. Dilerim Hindistan'da da aynı büyüklüğe ulaşacağız. Orası bizim için bir numaralı market. İyi olacağını düşünüyoruz. İnşallah sonra da hayırlı olur.
Bu bahçeyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Yeni fidan dikildi törenle.
Evet, bugün Shinoga Red Gala diye yeni bir cins getirdik Türkiye'ye. Daha önce yoktu. İtalya'dan getirdik. Bu daha önceki gala cinslerine göre daha büyük taneli ve daha verimli bir cins. Dolayısıyla bunun e, özellikle ihracatta önümüzü daha fazla açacağını tahmin ediyoruz. Yaklaşık yetmiş üç bin dokuz yüz tane şu anda dikiliyor bu cinsten. E, firmamız sürekli bu yeni çıkan cinsleri takip ediyor, getirmeye çalışıyor.